Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun. Etme. Çalma bizi, bizden bizi, gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Senin gibi kızım. Kardeşin de senin gibi çok güzel bir genç kız oldu. Sen kalbimin bir yarısı, o da öbür yarısı.
Aşk Ağlatır yeni bölümüyle Pazar Show T V'de.